Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şu anda e, günümüz, dünyamız nereye gidiyor? E, şu anda yaşadığımız e, dönemde arkadaşlar e, acaba e, kuraklığın, kıtlığın işareti mi? İşte biz bunu inceleyeceğiz hadisler eşliğinde. Mutlaka videomuzu baştan sona izleyin. E, benim tavsiyem arkadaşlar, zaten şu anda yaşadığımız hayat kuraklığın, kıtlığın geleceğini, hatta e, dün haberlerde söylediler ki e, İngiltere'de e, benzin bulamıyorlar. Yani ne diyeyim? Zaten Allah'ın yarattığı bütün, bizi yarayan bütün benzin olsun, başka şeyler olsun, hepsi bu şeyler hepsi bitmek üzere. Ben öyle tahmin ediyorum. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. İşte bizimki bugün konumuz günümüzdeki kuraklık. Hadislerde ahir zaman alameti olarak bildirilen kuraklığın son yıllarda ciddi bir şekilde yaşanması, önümüzdeki dönemlerden meydana gelecek olan önemli gelişmelerin birer habercisi niteliğinde olabilir. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Ahir zaman, kıyametten önceki son dönem anlamına gelen bir kavramdır. Yani ahir zaman, zamanın sonudur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz zaten şöyle söylemiş, buyurmuş bir hadis-i şeriflerinde: benim ümmetim bin beş yüz yılı geçmeyecek. Kıyamet yani bin beş yüz yılı geçmeyecek. Tabii bu hadis-i şerifinde ne söylemek istediğini bilmiyoruz. Yani belki de şöyle bir yetmiş seksen yüz yıl kaldı. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Ahir zamanın özellikleri ve alametleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde detaylı olarak tarif edilmiştir. Hadislerde yer alan bilgilere göre Hazreti İsa'nın yeniden yeryüzüne gelmesi, Hazreti Mehdi'nin zuhuru ve Deccal'ın ortaya çıkması aynı dönem içinde olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde Hazreti İsa'nın Hazreti Mehdi ile birlikte Deccal'ın fitnesini yok edeceği şöyle belirtilmiştir.
Hazreti Mehdi benim ehli beytimdendir ve benim neslimdendir. O yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Muhakkak ki o İsa aleyhisselam ile birlikte yola çıkarak Filistin arazisindeki Babu Lut denilen mevkide Deccal'ı yok etmesi için Hazreti İsa'yı yardım edecektir. Bilindiği gibi başta Hazreti Mehdi'nin çıkışının alametleri olmak üzere ahir zamanda meydana geleceği hadislerde haber verilen pek çok alamet günümüzde peşi sıra gerçekleşmektedir. Ahir zamanda belli bir dönem yaşanacak. Kuraklık da rivayetlere göre Hazreti İsa'nın nüzulünden, Hazreti Mehdi'nin zuhurundan ve Deccal'ın çıkışından hemen önce gerçekleşecek olan çok önemli bir alamettir. Yani Hazreti Mehdi'nin çıkışını da bu alametler anlayabiliriz arkadaşlar. Yani kıtlık, kuraklık başladığı zaman bilin ki Hazreti Mehdi'nin zuhuru az kalmıştır. Zaten şu anda kuraklık sanırım başlamak üzere. Bugün Eylül'ün ikisi arkadaşlar, iki bin yirmi bir Eylül'ün ikisi. Ben Nazilli'de oturuyorum. Hala geçen gün bir yağmur yağdı. Yani yağmur bir santim toprağın altını inmemiştir. Hani o kadar az yağdı. Nitekim günümüzde küresel ısınma tehdidinin neden olduğu kuraklık dünyanın pek çok ülkesi gibi ülkemizi de etkilemektedir. Şimdi arkadaşlar, Peygamber Efendimizin kuraklıkla ilgili hadisine girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl önce ne söylediyse hepsi gerçekleşecek. Yani yaşanacak. Yani bu kaderimizde var. Hani bazıları der kaderimiz değişebilir mi? Bu kaderimizde var arkadaşlar. Çünkü bu yani çok ciddi bir şekilde Peygamber Efendimiz bunu söylemiştir, yaşanacak. Yani başımızı gelecek. Her söylediği şey iyi olsun, kötü olsun, her şöyle söylediği şey mutlaka başımızı gelecek. Bu da neden arkadaşlar? Bizim yaptıklarımızdan. Allahu Teala bir ayetinde Allahu Teala kullarına zulmetmez. Fakat kullar kendi kendilerine zulmederler. Bugünkü gibi. Geçenlerde bir video izledim. İsim vermeyeceğim. Bir bayan Yani L G B T'yi destekliyor oğlu, affedersiniz. L G B T olsa gurur duyacakmış. Zihniyete bak arkadaşlar ya, zihniyete bak. Yani ne günlere kaldık. Başımıza taş yağmadığına şükredelim. Bir Müslüman devlette yani böyle kişilerin olması, yani insan kelime-i şehadet getiriyor arkadaşlar. Kelime-i şehadet getirecek e, şeyi bilmiyor. Türkçesine hiç bilmiyor. Kelime-i şehadet getiren kişiler bildiği halde Türkçesine bilmiyor. Bir de Allahu Teala'ya şahitlik ediyor. Sen nasıl şahitlik ediyorsun ki onun ha, Türkçe anlamını bilmeden, yani yalancı şahitlik ediyor. Söylüyor, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ulan arkadaşlar, bunu biz söylüyorsak, şahitlik ediyorsak bilerek etmemiz gerek. Yalancı şahitlik olarak değil. Arkadaşlar, insanlar Arapçasına eşhüden la ilahe illallah ve eşhüdenne Muhammeden abduhu ve rasulü diyor. Ama Türkçe mealini, anlamını bilmiyor. Ne dediğini bilmiyor. Bir de şahitlik ettim diyor. Sen ne dediğini bilmediğin halde nasıl bir Allah'ın varlığını, birliğini, peygamberin Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunu nereden biliyorsun ki şahitlik ediyorsun? Daha Türkçesini bilmiyorsun. Yani bugünlere kaldık. O yüzden Kur'an okurken arkadaşlar mutlaka Kur'an-ı Kerim'i Türkçesini de okuyun. Kur'an öğüttür. Allah'ın verdiği bize öğüttür. Bir ne diyeyim, bir Arap'ın birisi gelse size Arapça bir sürü öğüt verse, siz Arapça bilmediğiniz halde siz ne anlayacaksınız onun öğüt verdiğine? Nereden bileceksiniz? Şunu şöyle yap, bunu böyle yap dese anlamadıktan sonra nereden bileceksiniz? O yüzden arkadaşlar vakit kaybetmeden Türkçesini mutlaka okuyun Kur'an-ı Kerim'imizi. Anlı, anlayıp da okuyun yani. Allahu Teala bizi ne demiş? Arapça oku oku geç. Hiçbir şey anlamadıktan sonra yani sen nasıl amel edeceksin? Allah'ın ne dediğini sadece kulaktan duyma, dolma sözlere inanıp onlarla amel etmeye kalkıyorsun. Bir Allah'ın bizle konuşmuş. Ne konuşmuş? yüz on dört A suresinde bizle konuşmuş. Böyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Böyle yaparsan cehenneme girersin, böyle yaparsan cennetime girersin. Ama Türkçesini okumadıktan sonra Allah'ın öğütüne biz anlayamayız arkadaşlar. O yüzden hani İslam dini sadece dilde kalmış. Yani bir sürü gençlerimizin çoğu ya ateist ya deist arkadaşlar. Anne babaları söylüyorum, çocuklarınızı dinimizi öğretin. Kendiniz de öğrenin.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde kuraklığı nasıl dikkat çekmişti? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'ın çıkışından önce gerçekleşecek olan kuraklık sürecini bir hadisi şerifinde detaylı olarak şöyle tarif etmiştir. Burayı dikkatli dinleyelim. Benden tavsiye arkadaşlar, yani e, tedbirinizi alın. Bunlar mutlaka yaşanacak. Deccal'ın çıkmasından önce gökyüzü üç sene yağmurunu tutar. Birinci senede normal yağmurunu üçte birini tutup üçte ikisini yağdırır. Yeryüzü bitkisinin üçte birini bitirmez. İkinci yılda gökyüzü normal yağmurun üçte ikisini yağdırmaz. Yeryüzü de bitkisinin üçte ikisini bitirmez. Üçüncü yılda ise gökyüzü yağmurunun tamamını keser. Yeryüzü de bitkisinden hiçbirini bitirmez. Yani çıkarmaz. Bitki vermez. Kuraklık konusunda son dönemlerde meydana gelen medyada yer alan haberler hadiste yer alan bilgilere ayrıntılı ile doğrular niteliktedir. Hadiste üç sene içerisinde giderek artan şiddette yaşanacak olan büyük bir kuraklıktan bahsedilmektedir. Londra Üniversitesi'nin meteorolojik tahminler üzerine uzmanlaşmış bir çalışma grubunun yaptığı incelemelerde hadiste verilen bilgiler ile birebir birbirine uymaktadır. Bu bilgilere göre iki bin on dokuz yılından başlamak üzere üç senelik dönemde kuraklığın şiddeti gittikçe artacak ve ürünlerde kademeli olarak bir azalma görülecektir. Nitekim bu kuraklık süreci son yılların en kurak kış ve yaz mevsimlerinin yaşanmasıyla geçtiğimiz yıllarda başlamıştır. Kuraklığın birinci yılı, hadiste birinci senede yağmurun çok az yağacağı ve kuraklık nedeniyle ürünlerde üçte biri oranında azalma olacağı haber verilmektedir. Deccal'ın çıkmasından önce gökyüzü üç sene yağmurunu tutar, birinci senede normal yağmurun üçte birini tutup üçte ikisini yağdırır. Yeryüzü bitkisinin üçte birini bitirmez. İşte arkadaşlar, Müslümana düşen tedbir almaktır. Yani bu önerilere, bu ıı, haberlere yani gö-, göz ardı etmek doğru değil arkadaşlar. O yüzden tedbirimizi alalım. Yani Peygamber Efendimiz e, ne söylediyse hepsini Allah'ın izniyle söyledi, Allah'ın emriyle söyledi. Yani bunlar mutlaka gelecek, kader değişmeyecek. Buna lütfen anlayalım. Bunlar mutlaka başımızı gelecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Hepimizi Allahu Teala doğru yola e, iletsin. Yani Allah kuraklıktan korusun, kıtlıktan korusun ama bunlar gelecek arkadaşlar. Bize Müslüman olarak bizi düşen görev devlet olarak, mahalle olarak, oturduğumuz şehir olarak, belediyeler olarak bunun tedbirini almamız lazım. Mesela Hazreti Yusuf'un kıssası gibi. yedi yıl kuraklık olduğu zaman Hazreti Yusuf nasıl e, tedbirini aldıysa ben biz zaten devletimize güveniyoruz. E, yani tedbiri alacaklardır. Belki de e, İngiltere'nin bu grubunun söylediği gibi iki bin yirmi beşte olmayabilir. Daha erken de gelebilir. Yani kuraklık, kıtlık, kuraklık demeyeyim de kıtlık şöyle de olabilir arkadaşlar. Yani yağmurun yağmamasıyla da kuraklık olur. Sellerin, çok sellerin e, bitkileri zarar vermesiyle de kuraklık, şey, e, kıtlık olur arkadaşlar. Yani bu tarafı bu gözden de baksak e, daha doğru, daha iyi anlayabiliriz. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.